Bugüne kadar yaptıklarımızdan sonra yarından itibaren ne yapacağımız konusunda sizlere bilgi vermek isterim. Çünkü herkes merak edip soruyor. Bu işin akıllı cihazların kullanıcıya buluştuğu nokta nasıl olacak? Doğrudan kullanıcı odaklı bir şirket olarak biz kullanıcıya temasımızı en yakın noktadan ve en yakın noktaya yakın noktalardan yönetmek istiyoruz. Çünkü kullanıcıyı anlamamız ancak bu şekilde mümkün. Teknolojinin hızlı gelişmesiyle ve kullanıcı beklentilerinde hızlı değişmesiyle bunu en verimli yönetebilmenin en kolay yollarından birisi budur. Neden? Çünkü artık internetle beraber ve dijital bilgilerin her yerde açık olmasıyla beraber kıyaslamalar çok kolay oldu. Herkes her bilgiye ulaşabiliyor. Her bilgiye ulaşınca tabii ki klasik dünyamızdaki bayinin sağladığı katkılar, bilgiler, ulaşılabilecek veriler artık eskimiş bile olabiliyor. O nedenle de bizim yeni nesil araç üreticilerinde çoğunun yaptığı gibi tercihimiz kullanıcıya direkt temas etmek. Satış sonrası da benzer. İçten yanmalı araçlarla kıyaslanamayacak kadar servis ihtiyacı az. Öyle olunca tabii ki yine kullanıcının özellikle bağlantılı bir araçtaki ihtiyaçların çok net bilgisayar üzerinden, internet üzerinden güncellenerek yapılabilmesi mümkün. Yani kısacası biz fiziksel teması, günümüzün fiziksel temasını dijital dünyanın imkanlarıyla birleştirerek kullanıcılarımıza yakın olmak istiyoruz ve bu şekilde de bütün satış ve dağıtım organizasyonumuzu belirledik. Bunu yaparken de servis noktalarında aynen şu şekilde yola çıktık. Bir şekilde bizim ülkemizin trafiğin yoğun olduğu ve satışların hacimli olduğu bölgelerdeki tabii ki bilfiil orada olmamız mümkün ama olmayan noktalarda da mobil servis çözümleriyle diğerlerinin yaptığı gibi biz herkese hizmet verebileceğiz. Peki ekosistemin içerisinde bu dijital dünyanın ürünlerini nasıl tasarlıyorsunuz diye bize soracak olursanız bunun da şu şekilde bir hazırlığı var bizde. Bizim harita bazlı seçenekler, yani gezmekle şeyler, ilintileri gez altında, eğlenmekle ilgili konuları eğlenmenin altında ve onun da ötesinde kazanmakla ilgili konuları kazanın altında, yani dört ve ölçeklemekle ilgili konuları ölçeklemenin altında dört ana dijital portföy olarak tanımladık ve bunları önümüzdeki günlerde de sizlere inşallah buluşturacağız. Ve bunu yaparken de bir uygulamanın üzerinden, bir mobil uygulamanın üzerinden sizlere buluşmasını sağlayacağız. Şimdi dün akşam sizlere sunduk renklerimizi. Çok da büyük beğeni aldı. Ben burada susuyorum. Videomuz oynasın.
Türkiye'mizin renkleri. Peki, SUV'u gördünüz. SUV'dan sonra ne var? Biliyorsunuz 15 senelik projemizin içerisinde bizim sedanı, hatchback'i, daha küçük bir SUV modeli ve hafif ticari araç olarak da kullanabilecek bir modelimiz var. Ve burada size ilk defa üzerinde çalıştığımız, tasarladığımız ve yavaş yavaş artık nominasyonlarına başladığımız, iş ortakları seçimine başladığımız sedanımızı göstermek istiyoruz. Yine yeni nesil araçlar çerçevesinde tasarlanmış. Artık bir hatchback yapmaktan vazgeçtik. Çünkü günümüz cross coupe tabir ettiğimiz daha dinamik, daha heyecan veren ve hedef kitlemizin de beğenisini daha fazla kazanacak cross kupeler yapmak hazırlayacağız. 2025'in ilk yarısında sedanımız, 2026'da da cross kupemiz geliyor. Şimdi müsaadenizle yarından sonra bu yolculuk nereye gidiyor diye sorarlar. Yarından sonrasında ne var bu işin? Her şeyden önce mobilite ekosisteminin, değerli misafirlerimiz, bir sınırı yok. Bu sınırı biz çiziyoruz. Biz nereye götürürsek mobilite ekosistemi inanın oraya gidecek. O nedenle biz teknolojik olarak altyapımızı o güçle kuruyoruz. Bunlara hitap edebilecek boyutta kuruyoruz. Bizim hedefimiz yarından sonra bir merkezi bilgisayarla tüm akıllı cihazın üzerindeki ve bağlı olduğu cihazlarla olan iletişimini sağlayacak bir merkezi bilgisayar oluşturmak var. Örneklerden bir tanesi ve bunun üzerinde ve bunun haricinde de çalıştığımız ürünlerimiz var. İkincisi, biraz önce bahsettim, batarya. Bakınız, herkes elektrikli araçlara geçiyor. Biz 4 sene önce bunu ilk sizlere sunduğumuz zaman bazı eleştiriler de almadık değil. Ama artık kimse bunu sorgulamıyor. Herkes geçiyor. Fakat herkesin elinde olmayan bir şey var. O da hücre. Bugünün çip krizi yarından sonra hücre krizine dönüşecek. O nedenle biz başından itibaren biraz önce de söylediğim gibi bir ortaklık oluşturduk. Sadece otomobil için değil, yenilenebilir enerji depolamak için. Sadece Türkiye'miz için değil, 120 ülkeden sorumlu olacak şekilde ve baktığımız zaman geleceği çok açık ve daha sonra da ikinci ömür, second life tabir edildiği çözümlerle de, geri dönüşümüyle de bu konuda ilerleyeceğiz. Turgo'yu anlattığım için hızlıca geçiyorum.
Son olarak blok zinciri. Artık dijital dünyada özellikle ödeme sistemleriyle ilgili ve dijitalleştirilmiş varlıkların bir noktadan bir noktaya transferiyle ilgili, bu veri olabilir, bu bir şekilde farklı bir değer olabilir, data olabilir, hatta ve hatta bir kripto varlık olabilir. Bunların akıllı kontratlarla çözüm mümkün. Ve ekosistemler günümüzde birbirleriyle konuşamıyorlar. Bunlarla konuşabilmeleri için de yine akıllı kontratlar lazım. Yani bunun temelinde blok zinciri var. Biz uzun bir süredir başta Ava Labs'la beraber CES'te açıklamıştık stratejik ortaklığımızı. Altta isimlerini gördüğünüz tüm şirketlerle bunun üzerinde çok ciddi bir şekilde çalışıyoruz. İlk denemelerimizi de yaptık ve önümüzde de olayın yarından sonrasının şekillendirilmesinde çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Evet, yeniliğin geleceğini hep beraber sizlerle, iş ortaklarımızla beraber inşa ediyoruz. Ve biz bunu vurgularken de hep beraberin together'ini İngilizcenin together olarak çevirdik. Hepimizin Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Cumhuriyetimizin 99. Kuruluş Yıldönümünde.
Teşekkür ederim.